Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda Aquarius üç T on bin altı yüz elli adlı hazır sistemin incelemesini yapacağım arkadaşlar. Şu anda Game Garage'da sınırlı stokta satılan bu sistem arkadaşlar beş bin üç yüz doksan dokuz lira fiyata sahip ama bu videoya özel olarak on tane C T V iki yüz, yirmi tane de C T V yüz indirim kuponu var arkadaşlar. Bu sistemi satın alan ilk on kişi C T V iki yüz kupon koduyla bu bilgisayarı iki yüz lira indirimle alabilecek. Onun ardından gelen yirmi kişi ise C T V yüz kupon koduyla bilgisayarı yüz lira indirimle alabilecek arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımızın özelliklerine göz atmaya başlayalım. Ardından oyun testleriyle videomuz devam edecek. Bilgisayarımızın işlemcisi Intel'in onuncu nesil Core i üç on bin yüz F modeli arkadaşlar. Bu işlemci dört çekirdek ve sekiz threadli, üç nokta altı gigahertz temel, dört nokta üç gigahertz turbo frekans hızına sahip olan altı megabayt tampon bellekli ve altmış beş watt T D P'li bir fiyat performans işlemcisi. on dört nanometre mimarisiyle üretilmiş olan bu işlemci Intel'in stok fanı ile kolaylıkla soğutulabiliyor. Yaptığım testlerde de göreceksiniz ki bu işlemci makul sıcaklık değerlerinde yüksek performansla çalışıyor. İşlemcinin içerisinde dahili G P U bulunmuyor ve bu işlemci overclock yapılamıyor. Core i üç on bin yüz F bu bilgisayardaki G T X bin altı yüz elli ekran kartını rahatlıkla besleyecektir. İlerleyen zaman içerisinde işlemciyi değiştirmeden G T X bin altı yüz altmış Super'e kadar ekran kartı yükseltmesi yapabilirsiniz. Ekranınız iki K çözünürlüklü ise R T X iki bin altmış ekran kartını bile bu işlemciyle kullanabilirsiniz. Bunun dışında işlemcinin render performansı da hiç fena değil arkadaşlar. Yaptığım testte beş dakikalık videonun Adobe Premiere Pro'daki render çıkışı dört dakika elli saniye civarında sürdü. Yani bu bilgisayarla bin seksen p'de video kurgu işleri de yapabilirsiniz. Bilgisayarımızda standart olarak gelen anakart Biostar markasının H dört yüz on M H modeli. Micro A T X yapıdaki bu anakart Intel H dört yüz on yonga setine sahip olan M iki S S D destekli nadir modellerden biri. Piyasadaki tüm onuncu nesil Intel işlemcileri çalıştırabilen bu anakartın üzerinde iki adet D D R dört RAM yuvası bulunuyor. iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz'e kadar frekans hızı destekleyen bu yuvalara toplam altmış dört gigabayta kadar RAM takılabiliyor. onuncu nesil i üç ve i beş işlemcilerde iki bin altı yüz altmış altı megahertz, i yedi ve i dokuz işlemcilerde ise iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz RAM hızı kullanılabiliyor. Test ettiğim sistemde Core i üç on bin yüz F işlemci olduğu için maksimum iki bin altı yüz altmış altı megahertz'i kullanabileceğiz. Anakartta bir adet P C I Express üç sıfır X on altı, iki adet P C I Express üç sıfır X bir yuvası bulunuyor. Tek ekran kartı destekleyen bu anakart piyasadaki tüm güncel ekran kartlarını çalıştırabiliyor. Giriş çıkış yuvalarına baktığımızda ise kasanın ön kısmındaki panelde bir adet U S B üç, iki adet U S B iki yuvası, arka kısımda ise dört adet U S B iki, iki adet U S B üç yuvası, bir adet Ethernet yuvası, H D M I ve V G A yuvaları, P S iki klavye mouse girişleri ve ses girişleri dikkat çekiyor. Anakartın dahili ses yongası yedi nokta bir kanallı H D ses aktarımı yapabiliyor. Şunu unutmadan hatırlatayım, bu bilgisayarı satın aldığınızda monitör bağlantısını yaparken ekran kartının üstündeki girişleri kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Anakart üzerindeki görüntü girişleri sadece A P U sistemlerde dahili G P U kullanılırken işe yarıyor.
Anakartta ayrıca dört adet SATA üç bağlantı noktası da dikkat çekiyor. Bu bilgisayara yükseltme yapmak istediğinizde dört adet SATA üç depolama birimi ekleyebileceksiniz. Anakartımız genel olarak yeterli imkanlara sahip olan, yükseltme yapmaya da açık bir Micro A T X anakart modeli. Bilgisayarımızda ekran kartı olarak Inno üç D markasının G T X bin altı yüz elli Twin X iki O C modeli bulunuyor. Bu ekran kartı dört gigabayt görüntü belleğine, yüz yirmi sekiz bit bellek arayüzüne, sekiz yüz doksan altı adet CUDA çekirdeğine ve bin yedi yüz on megahertz'e kadar frekans hızına sahip. Çift fanlı soğutma sistemine sahip olan bu ekran kartının üzerinde ekstra bir güç girişi bulunmuyor. yetmiş beş watt güçle çalışan ekran kartı gücünü anakartın P C I Express yuvası üzerinden alıyor. Düşük güç tüketimiyle yüksek verimlilik sağlayan bir ekran kartı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ekran kartının fanları sıcaklık düşük seviyedeyken dönmüyor arkadaşlar. Bu sayede oyun oynamadığınız anlarda son derece sessiz bir bilgisayara kavuşabiliyorsunuz. Ekran kartımızın üzerinde iki adet DisplayPort bir nokta dört A ve bir adet H D M I iki sıfır B yuvası bulunuyor. Yani bilgisayarınız aynı anda üç monitör çalıştırabiliyor olacak. Kartın hangi oyunlarda kaç F P S verdiğini ve sıcaklık değerlerini ilerleyen dakikalardaki testlerde sizlerle paylaşacağım. Aquarius üç T on bin altı yüz ellinin standart halinde bir adet Crucial Ballistix sekiz gigabayt üç bin megahertz C L on beş RAM bulunuyor. Bilgisayarın RAM'i performans açısından son derece yeterli ancak işlemcimiz üç bin megahertz hızını desteklemediği için iki bin altı yüz altmış altı megahertz'e kullanacağız. Buna rağmen C L on beş gecikme değerinin avantajıyla bu RAM modülü son derece hızlı çalışıyor. Bilgisayarın gerçek performansını görmek ve darboğaz yaşamamak adına iki çarpı sekiz gigabayt RAM almanızı şiddetle tavsiye ederim. Game Garage'ın sitesindeki özelleştirme seçenekleri üzerinden RAM yükseltmesi yapabilirsiniz ya da bilgisayarı sekiz gigabayt RAM'le satın alıp ilerleyen zamanda kendiniz yükseltebilirsiniz. Oyun testlerimde hem tek sekiz gigabayt hem de iki çarpı sekiz gigabayt RAM'le yaptığım F P S testlerine göz atın. Aradaki farkı bence çok net bir şekilde göreceksiniz. Şimdi geldik depolama birimine. Aquarius üç T on bin altı yüz ellinin içerisinde Patriot markasının Burst iki yüz kırk gigabayt SATA üç S S D modeli standart olarak geliyor. beş yüz elli beş megabayt bölü saniye okuma, beş yüz megabayt bölü saniye yazma hızlarına sahip olan bu S S D birimi genel olarak dayanıklı ve yüksek performanslı bir SATA üç S S D. Crystal Disk Mark'la yaptığım testte elde ettiğim okuma ve yazma hızlarını sizlerle paylaşıyorum. Birazcık sapma var ama çok anormal seviyede değil. iki yüz kırk gigabayt kapasiteye sahip olan Patriot Burst modelinin sunduğu performans gayet güzel. Ancak boyutu bence yeterli değil. Bu bilgisayarı satın almayı düşünenlerin S S D yükseltmesi ya da hard disk eklemesi opsiyonlarına göz atmasını kesinlikle tavsiye ederim. Bilgisayarımızın güç kaynağı Game Garaj tarafından Türkiye'ye getirtilmiş olan aigo G P altı yüz elli güç kaynağı, seksen Plus bronz sertifikasına sahip olan bu güç kaynağı on iki volt kanalından beş yüz seksen sekiz watt'a kadar güç verebiliyor arkadaşlar. Bu güç kaynağıyla zamanında R T X üç bin altmış Ti ekran kartını bile kullanmıştım ve sorun yaşamamıştım. Dolayısıyla bu güç kaynağının bu sistem için ve ileride yükseltme yapmak isteyenler için son derece yeterli olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Son olarak bilgisayarımızın kasasına göz atalım. Aquarius üç T on bin altı yüz elli modeline adını veren Game Garaj Aquarius kasa, kompakt tasarımlı ve hava akışı açısından avantajlı bir kasa olmuş. Kasanın sol yanında şeffaf plexi kapak, ön kısmında ise tamamen mesh kaplama olduğu dikkat çekiyor. Mesh ön panel sayesinde güçlü bir hava akışı elde edilebiliyor. Önde üç adet, arkada bir adet on iki santimetrelik adreslenebilir R G B fana sahip olan kasanın görünümü de kullanımı da bence son derece keyifli. Fanların ışık animasyonları uzaktan kumanda ile değiştirilebiliyor. Fanların hızı ise iki kademeli yapıda, fan hızını yine uzaktan kumanda üzerinden değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Masada fazla yer kaplamayan ve büyük boyutlu ekran kartlarını destekleyen bu kasayı odama ikinci kez konuk ettim ve yine çok memnun kaldım. Fazla ses çıkartmadan etkili soğutma yapabilen Aquarius kasa bu konfigürasyon içinde ileride yapacağınız yükseltmeler için de gayet güzel bir seçenek. Şimdi bilgisayarımızın oyun F P S ve sıcaklık testlerine geçelim. Toplam on iki oyunda hem sekiz gigabayt RAM'le hem de iki çarpı sekiz gigabayt RAM'le yaptığım testleri ekrana yansıtmaya başlıyorum. Oyun testlerinin ardından Cihaz T V'nin yorumuyla yeniden karşınızda olacağım. Herkese iyi seyirler.
Verdiğim tüm bilgilerin ve oyun testlerinin ardından konuyu toparlayacak olursam Game Garaj Aquarius üç T on bin altı yüz elli mevcut piyasa şartları düşünüldüğünde fiyat performans oranı yüksek bir bilgisayar. Özelleştirme seçenekleriyle yükseltme imkanı sunan bu bilgisayarın mümkünse iki çarpı sekiz gigabayt RAM ve daha yüksek depolama ile alınmasını tavsiye ediyorum. Eğer bütçeniz yetiyorsa işlemciyi de Intel Core i beş on bin dört yüz F'e yükseltebilirsiniz. Bu bilgisayarın günümüzdeki oyunları orta seviye grafiklerde bin seksen p çözünürlükte oynamak için gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Aquarius üç T on bin altı yüz elli modelini satın almak istiyorsanız açıklamada satış linkini paylaşacağım. Bu videoya özel olarak sunduğumuz on adet C T V iki yüz ve yirmi adet C T V yüz indirim kupon kodunu da değerlendirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bilgisayar hakkında ekstra sorularınız olursa yorum olarak da paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.